Araç bin beş yüz doksan sekiz motor, iki bin on dokuz model, dizel, Seat Leon S T modeli. Aracın arka diz mesafesi güzel. Yani uzun boylu bir seksen beş bir doksan boyu olanlar için de ideal bir diz mesafesi var. Arka tarafta ısıtma ve soğutma menfezi var. Şaft tüneli var burada. Aracın ses sistemi, müzik kalitesi çok güzel. Burada iki adet U S B girişi var. Burada pratik kullanımlı iki bardaklık ışıklı bir kabin var burada. Soğutmalı değil. Çok kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim. Aracın bayağı geniş bir bagajı var. Ee, ben buraya, e, buzdolabı koydum. Çamaşır makinesi koydum. Yatay bir şekilde koltukları yatırdığınızda rahatlıkla alabiliyor. Aracın ön kaputu maalesef bir amortisör bile koymamışlar araca. Bir amortisör koyabilirlerdi. Aracın katlanabilir dikiz aynaları var. Arabanın iç malzeme kalitesi genel olarak güzel. Yani Volkswagen T-Cross'a göre çok çok daha iyi. Yani kullanılan malzeme yumuşak ve kaliteli plastik malzeme kullanmışlar. Aynı şekilde kapıda da kullanmışlar bunları. Kapı cepleri yeterince büyük değil. Kapı cepleri çok dar ancak bir, e, yarım litrelik su şişesi sığabilecek kadar geniş. Kumanda kolları kullanımı çok güzel. Parmak uçlarınıza gelecek şekilde düğmeleri. E, direksiyon kumandası da çok pratik ve kolay kullanımlı. Özellikle şu düğme hareketleri çok pratik oluyor. Ses açıp kapamada. Direksiyon hissiyatı güzel. Otomatik el freni var. Aracın far aydınlatmasından da pek memnun değilim. Yan aynalar güzel gösteriyor. Yani açıları gayet yeterli. Ama orta ayna, orta ayna bir tık daha büyük olsaymış çok daha iyi olurmuş. Aynanın yetersiz olmasının sebebi, e, station wagon bir araç. Arkası çok uzun bu aracın ve bu ayna bu araç için yetersiz kalıyor. Aracın koltukları, malzeme kalitesi hiç iyi değil. iki bin dört model Ford Focus malzeme kalitesi bundan çok daha üst düzey. Terleten cinsten ve yeterince rahat değil, konforlu değil. Uzun yolda tatlı bir sırt ağrısı bırakıyor ve yoruyor da. Araç ikinci vites.
İkinci vites devir aralığı iki buçukta kırk kilometre. Motor sesi de rahatlıkla duyuluyordur zaten telefonda. Devir aralığı çok düşük. Zaten bu araç için bu motor çok küçük. Yani bu aracı bu motor çekmiyor. bir alt, iki buçuk devirin altında kullandığınızda araç içeri ses almıyor. Ama iki buçuk devri üzerine geçtiğinizde ses geliyor, motor sesi. Onun dışında yalıtımı fena değil. Rüzgar sesi alıyor. Rüzgar sesini altmış yetmişten sonra içeri almaya başlıyor. Yol sesi alıyor. kırk ve elliden sonra yol sesini çok güzel alıyor içeri. Süspansiyonu çok iyi değil. Ufak bir çukura girdiğinizde ya da bozuk bir yola girdiğinizde, ki şu an az bir bozuk yoldayım. Amortisörler bozuk bir yolda darbeyi yeterince emmiyor. Şu an devir aralığım iki olmasına rağmen motor sesi geliyor. Yani uzun yolda bu motor sesi müzik dinlemeden giderseniz rahatsız edici derecede geliyor. Aracın çekişi kasaya göre çok yetersiz. Motor bu yüzden çok bağırıyor. Küçük bir motor kullanmışlar, bir altı dizel. Aracın yakıtı yani burada yedi litre gösteriyor. Ama ortalama tüketimi yoğun bir trafikte on bir litreye kadar çıkıyor. Söylenen rakamlara aldanmayın. Ama boş bir yolda ya da şehirler arası bir yolda beş buçuk altı litreye kadar düşüyor. Burada gösterdiği rakam, ben otoban üzerinden geliyorum. Sonra yoğun trafiğe giriyorum. Bu tabi doğal olarak ikisinin karmasını gösteriyor bana. Genelde aracın olumsuz yanlarını söylemek üzerine video hazırlıyorum zaten. Yani herkes aracı övüyor. Olumsuz negatif yanlarını pek söylemiyorlar. Bütün araçlar alınabilir onlara göre. Ben bu yüzden özellikle aracın eksiklerini ve kusurlarını belirtiyorum. Yani bir yıldır bu aracı kullanıyorum. Araç tecrübelerimi de bu aracı almak isteyenlerle paylaşabilirim.